Arkadaşlar hepinize selam. Ben Emir ve bugün en iyi yeraltı evi yapan kazanır oynayacağız. Yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Ege çıldırdı.
Onun işini bitireceğim ve bu yarışı ben kazanacağım.
Neyse.
Al bakalım.
He, tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonunda en güzel yeraltı evi yapanı siz belirleyeceksiniz. Yorumlar kısmına yazacaksınız. Böylece en güzel evi yapan kazanacak. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Neyse hadi şimdi ilk blok seçimine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan seçeceğiz. Allah, yanlışlıkla bastım. Şimdi buradan seçeceğiz. Sonra seçtikten sonra bir tane daha blok seçeceğiz. Onu da kullanabileceğimiz için. Şimdi Ege, ilk sen mi basacaksın ben mi?
İlk önce ben.
Tamam. Bu arada
Allah hadi. Evet ve evet arkadaşlar. Sana da bu çıktı al.
ikisini aldı. Hayır. Ya tamam ver. Ha, tamam.
İlk bana bu çıktı, sonra yanlışlıkla bastım, o geldi.
Tamam. Bir de arkadaşlar bu videoya 17 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek.
Zaten sana da o kalmıştı.
Like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Şimdi bu bloklar için ilk ben basacağım. Tamam mı? Hadi basıyorum.
Tamam bas.
Hop. Ya ver ver. Bloğunu çaldı.
Abi <laughs> bana geldi yine. Bakalım bana ne kalmış.
Lan yine aldı.
Factory Blue Prime.
Tamam. Şimdi Ege yeşili yapacak. Ben kırmızıya yapacağım. Şimdi ilk önce şuradan bir iniş yapalım. Tamam.
Ben şöyle bir yerlerimi bundan kaplayacağım.
Şimdi arkadaşlar hemen biz yapalım. Geliyoruz.
Ha doğru yer.
Evet arkadaşlar, sonunda şurayı bitirdim. Burayı yaptım. Sonra buradan yukarı çıkacağım zaten. Şuraya bir kapı koyacağım. Şöyle şurayı yapalım. Şöyle koyayım. Tamam mı? Tamam. Şöyle. Bir dakika şöyle hop. Şuraya Allah koyamadım. Niye koyulmuyor? Neyse şuraya da koyalım. Hı. Tamam. Şimdi şunu koyalım. Yanlış koydum. Yine yanlış koydum. Heh. Yine bir dakika. Ben şimdi yarım saat bunu hizalama. Heh, yaptım. Olay.
Tamam. Şimdi içeri gireyim. Evet arkadaşlar, yeri de yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ikimizin de evi bitti. Çok iyi oldu bence ikimizin evi de. Şimdi ben şey yapacağım. Ege dedi ki ben bir tuzak hazırladım. Hırsız bu eve giremez dedi. Ben de dedim ki ben girerim. Şimdi arkadaşlar Game Mode'da bu eve gireceğim. Sonra da evleri tanıtacağım. Game Mode S.
Evet arkadaşlar, şimdi Emir'in işi bitecek.
Bir dakika dur.
Öyle bir sistem yaptım ki.
Ben
Şimdi görür zaten. Evet, görürsünüz.
şu an bana diyor ki işin bitecek dedi, bakın.
Evet Emir, şimdi gir sen.
Ama ben çok zeki.
Evet Emir, şimdi sen gir kapıdan.
Tamam, gireceğim bir dakika. Game mode'u alayım. Game mode S. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin bakın.
Evet hadi. Evet.
Ne oldu? Hadi bir şey olmazdı. Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar olamaz.
Yani
Wow. Bak böyle. Ya hayır Emir, öyle bir şey yapmak yok.
bana ne, hırsız olsa biraz da zekası olurdu bence.
Ya gerçekten ben buraya
Aha, çıktım. <laughs>
geleceğini
Allah.
hesaplayamadım.
Şu an Ege'nin sesi çok kötü gidiyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu da benim evim.
O yüzden hepsini yeniden alıp yeniden kuracağım
Ege. Evet arkadaşlar bakın şimdi.
sistemi.
Burası benim evim. Tabi girişi daha ayarlamadım. Burayı ayarlayacağım, düzelteceğim, merak etmeyin. Burası benim evim. Burada gördüğünüz gibi şey, burayı düzeltirim yalnız. Burada mutfağım var. Burada yemek masam var. Ya da normal olarak bir masa, fark etmez. Burada kitaplığım var. Burada sandığım var. Gördüğünüz gibi burada. Ay. Bakın. Gördüğünüz gibi. Burada yatağım var. Burada crafting table ve burada da şeyim var arkadaşlar. Yani bakın bu benimkiydi. Şimdi kapatalım hemen şu. Ay. Şunu kapatalım. Tamam mı? Bir de Ege'ninkine bakın.
Emir bir dakika, buraya game mode'da gelsene. Buraya game mode'da gel bir.
Geldim. Gittim.
Tamam bekle, 2 dakika bekle.
Burada bu gizli geçit yok. Tamam. Bu da arkadaşlar Ege'nin evi. Kimin evi daha güzel söyleme, yorumlara yazmayı unutmayın. Körük koymuş ya. Oğlum mutfağın nerede?
Arkadaşlar bakın benim evimde yalnız tuzak da yok.
Senin mutfağın nerede? Yemekleri nerede yiyorsun sen?
Emir ben öyle yap öyle yap diyeceğini tahmin etmedim. Yani al Emir bir dakika geç karşısına. Geç karşısına bakayım. Geç. Geç bakalım nasıl etkili mi bakmak istiyorum.
Geçeyim mi?
Geç. Evet geç karşısına.
Tamam bir dakika.
Etkili mi merak ettim.
Bir dakika dur geçiyorum. Hop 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 hadi at.
Hadi bakalım.
Fıçıyor. Fıçıyor. <laughs> Çalışmıyor.
Ne?
Aa çalışmıyor.
Lan nasıl çalışmıyor?
Yapmayı bilmiyor bak.
Ya şeylerim gitmiş. Ya Emir ne yaptın?
Yanlış yapmışsın.
Evet daha şimdi fark ettim onu. Daha deminki doğruydu. Bunları koymayı unutmuşum.
Arkadaşlar bu tam bir... Abi redstone sistemini bilmiyor.
Ya şunları koymayı unutmuşum.
<laughs> Neyse.
Heh, tamam şimdi çalıştırın.
Abi sen nasıl yukarı çıkıyorsun? Bana bir anlatsana.
Ee,
Yalnız biraz telefonum çalıyor.
Neyse çıkayım. Evet arkadaşlar gösterdiğimiz gibi Ege'nin evi diyorsanız Ege'nin evi. Bir de yukarı çıkayım. Bir dakika. Bakın arkadaşlar Ege'nin evi diyorsanız Ege'nin evi yazmayı, benim evim diyorsanız da yorumlara Emir'in evi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hangimizinki daha güzel yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Ve bu videoya 17 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Bu tarz videoların devamı gelecek. Artık şey olacak yani. Evler falan, kaleler falan yapacağız. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Ege bunu yapmış da hiçbir işe yaramıyor. Bu ne işe yarıyor anlamadım.
ya o hayır yani hayır ama daha demin yarıyordu. Daha demin şunu açıyordum kuu diye gidiyordu oklar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Abla ödevinin de güzel güzel
Bak şimdi. Çeksene bir şunu. Bak öyle yapacağını direkt bunu koyuyor.
Abla ödevini güzel güzel çalış.
Oha!
<laughs> Abi bu çocuk gerçekten çok zekasız.
Arkadaş taramalı tüfek yaptı resmen.
<laughs> Bak aslında taramalı tüfek yapabilirsin, otomatik sistem, otomatik ateş eden. Neyse arkadaşlar dediğim gibi 17 like arkadaşlar.
Ama ben otomatik atışı işte bulamadım tam.
Hemen Ege'yi Evet arkadaşlar 17 like'da devamı gelecektir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Benim evim diyorsanız Emir'in evi, Ege'nin evi diyorsanız da Ege'nin evi yazmayı da kesinlikle unutmayın. Kanala abone olmayı kesinlikle onu da unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.